Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün yeni seriyle karşınızdayız. Bir dakika şöyle. Ha, bir yandan da bir dakika. Bir yandan da reklam olmasın ama tutku yiyorum. Çok güzel. Her neyse. Load game yok. Load game değil. O benim eski şey. New. Ya bende şey var. GTA Vice City. Bir dakika, tutku yiyeceğim. Oo. Son kullanma tarihi 2015 04 22.
Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out.
Bende GTA Vice City Deluxe var.
He kept his head down, helps people forget.
People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Arada öyle atıştırıyorum ben.
Well, what are we gonna do, son?
Geçelim burayı. Senin ofisi.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shoveled shit in my face. Go get some sleep.
İnşallah rahatsız etmiyorumdur.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Ama. Bir dakika, ağzımdaki bitsin. Yedim. Anladık anladık. Bir şuna. Ay biliyoruz ya. Araba soyun. Bu benim küçüklük oyunum. Allah. Hile kullanmayacağım. Çok zor kaldığımda kullanabilirim hileyi. Yürüyerek gidiyorum ya. Şu an hile yapasım var. Bak mesela hile göstereyim size. Neydi? Get. Get. Here Amazon Fast. Gördünüz. Çok güzel bir Toyota Supra. <laughs> Başka Get Here Fast. Wow, çok güzel. Ben bununla gideyim, ne olacak ya?
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Çok hileciyim ben ya. Yani biliyorsunuz beni.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Her zamanki halim. Hileci Yusuf.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City.
Bir gün Allah, buraya girmeyeyim. Bir gün demiştim ama ne diyeceğimi unuttum. Direkt şöyle gideyim. Ne diyeceğimi unuttum ya. Ne diyeceğim ben? Hem şöyle gidelim. İlk görevimizi alalım. Hadi bakalım. Geç onu, geç geç geç. Ha, burası görev değil değil mi? L'ye gideceğiz şimdi. Evet. Polis. Polis. R, R.
Tamam. Ne yaptığımı pislikler anladı. Kapım açık, kapat. Ha. Dediğim gibi Deluxe'de oynuyorum. GTA 5 Deluxe. Normalde bunlar yok. Şurada gördükleriniz yok. Kule var orada. Bir gün gezmeye gideriz oraya. Yani GTA'yı bitirelim. Eğlenmek amaçlı gideriz. Bakın şimdi. 3, 2, 1. Ah be, yapamadım ya. Orası çok güzeldi. Ve Drift Show. <laughs> Aa, adam polisten kaçıyor. TNRD. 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 Ha, giysi giyeceğiz. Ha, burada benim... Oha. Burada benim ünlü repliğim var. Oh, nice bike. Güzel motor diyor. Bak şimdi geleceğiz oraya. Benim ünlü yerim. Şu polisler de ne salak ya. Arabasına çarptık diye jopla ölene kadar <laughs> dalınır mı? Ya bak. Ne yaptım? O para. Dur dur, şurada da var. Hah, aldım. Bakın şimdi. Buradaki replik yılların repliği. Oh, nice bike. Sesi açsaydım keşke ya. Nice bike. <laughs> Buradaki motoru hep sevmişimdir. Ve seveceğim de. Seni dövebilir miyim? Hayır, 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 hayır. Ben ona bineceğim, ben ona bineceğim. Hayır, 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 hayır. Hadi, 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 hadi. Ha, oh, tamam. Ha, gelme. Herkes peşimde. Ah, en ünlü araba kaçırıcı benim. O sus. Kırmızı ışıkta geçtim. Vay, 54 canım var lan. Keşke gerçekte de öyle olsa. 100 kez keşke gerçekte de öyle olsa hakikaten ya. 100 kez, bir dakika. Evet geldim. Şey ya, arkadaş aradım. Arkadaş aradı şey. Arkadaş aradı, ne sordu bana? Minecraft'ta nasıl şimşek çaktırıyorduk? Ben de bilmiyorum dedim. <laughs> Ben ne yapıyorum lan? Arabayla mı gireceğim? <laughs> Allah'ım ya. Dur dur dur. Şey yapacağım. Nerede o bir tane şu Porsche vardı ha. Gel limuzine mi binsek? Hayır, Porsche.
Porsche'm var benim. Yani Porsche'm var. 911 turbo yani.
You be working for my father?
Ha ben severeyim.
You mind me resting my hand in your lap?
Çalışıyor mu? Belki. Belki.
So difficult having a rich and powerful.
Dur disco vamos.
Vamos.
Geç ya. Çok yapmayacağım. Ya Türkçe şey indirecektim de. Şu an hiç WinRAR'ı açamıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz WinRAR bozuk. Yani WinRAR açılmıyor. Yani WinRAR'a basıyorum.
See you around, handsome.
Bu uygulama düzgün olarak başlatılamadı. X çarpı bilmem ne bilmem ne 0 0 0 0 22 yazıyor.
I'm sure you will.
Ben de anlamadım hiçbir şey Allah. Bir görev daha yapayım. Hatta iki görev daha yapayım, bitireyim. Şöyle. Allah, ne yapıyorum ben ya? Video çekerken kasıyor. What the fuck? Ya da bir dakika. Ya. Çok kasıyor ya, süremiyorum. Video çekerken hep öyle ya. Video çekmiyorken ah ne rahat. Şimdi hop güm işte yaptım. Hah yaptım. Bir de şunu yapayım geri geri giderken aniden. Dönme bakın şimdi. Ha, bunda olmuyor. Mini Cooper'larda oluyor da. Evet olmadı. Fail. Oha. Yani sen orada sürüyorsun. Orada sürüyorsun. Nasıl buradan iniyorsun ya? Ah tamam. Ha Outlast gelecek.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
Ha iyi zamanda geldim falan filan.
What did you find out?
Alt yazıları açsaydım keşke ya. Hatta ben bir açıp geleyim ya. Geleyim mi? Gelmeyeyim. Aynen gelmeyeyim. <laughs> Gelmeyeyim. Ben istemiyorsunuz. Artık hile mi kullansam? Ünlü aspırı ne? O Mercedes. Mercedes Benz. Çok güzel ya. O an nasıl bir kapıdır o?
Yo, stay away from me, bro.
Mercedes SLR. Ha doğru.
Get yourself and me.
Need for şey var. Ha Need for Speed çekebilirim. Need for Speed Most Wanted.
And if you're listening out there, Siobhan, you best let old lady killer out of the dog.
Şey de var. Çok güzel. Bull. Need for Speed Most Wanted da var. Bull diye bir adam yani. Bul.
'Cause he's ready to freak on your sweet box, baby.
Beni bul. Tamam. Çok kötü bir espriydim.
You got
Tamam ben gidiyorum. Tamam köşede utanıp geliyorum. Bir dakika. Tamam. Köşede utanıp geldim. Gerçekten utandım geldim. Şöyle. Ve Drift Show. Bufora. Harika drift. Drift. Aha. Uy nasıl geldim? Bu ne? Bu ne şimdi? Bu muydu görev?
Ne bu ya? Ocean Drive. Ha, biliyorum. İlk silahlı çatışmalı görev. Şey bu. Var ya bir tane böyle şiş bir adam var, şiş. Allah senin. Önüne baksana lan.
Hey baby, you know you want it.
Gel gel gel, sana diyorum, evet. Sana diyorum. Önüne baksana bak. Bak bak bak. Bir de turistmiş Allah'ım ya. Dur bakın şimdi. Burada GTA Vice'de bir bug göstereceğim. Bug. Bildiğiniz bug. Burada hızlıca buraya girdiğinizde adamı ezme şansınız var. Bir dakika. Ezeceğim. Burada hemen hızlıca adamı ezebiliyorsunuz hızlı girdiğinizde. Ezemeyeceğim. %100 ezemeyeceğim. Orada bir bug var bazen.
Hey, what you looking at?
Aha, arabayla eziyorsunuz adamı hızlı girerseniz.
Better start talking.
Hiç kapışmanıza gerek yok.
Hey, make me, you prick.
Ha, ne diyor, seni öldüreceğiz mi? Ha evet. Senin telefonunu alacağız. Sonra çatışma çıkacak, Lance gelecek. Tamam. Bilmeyenler olabilir. O telefona bak. Nokia 33. O Nokia mı? O ne lan? Telefon alındı. Sen bir okuyamadım. Geçti.
Oh, what?
Yorulduk ya. Adam dövdük, yorulduk.
This way.
This way. Bu yol buradan. Yani buradan. Bu yoldan. Geber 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 geber. Dur dur dur. Silah harcamayacağım. Silah harcamayacağım. Dur dur dur. Şunu al hemen. Ha. Çünkü silah önemli oyunda. Hile yapmayacağım. Geber. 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 Gebersene lan. Aa, gebermiş. Ha, polis. Şunu alalım. Şöyle. Tamam. Şöyle.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. Local gun shop is a couple of blocks away.
Ha. Şeye gideceğiz ya şimdi. Come on. Go to Ammunition. İşte silah satılan yere gideceğiz. Oo. İner misin bir arabadan? Tamam dur. Ah, geber. O polis hiçbir şey demedi. Hani bana öyle çarpmayacaksınız.
Don't put yourself down, baby.
Yani çarpınca ne olacağını biliyorsunuz.
You're listening to the Lady Killer here on Fever.
Şimdi silah alıp
The home of lottery disco and soul, here in Vice City, paradise on earth.
Bir yerlerimize monte edeceğiz. Ya bir yerimizde değil de başka kişilerin bir yerlerine monte edeceğiz.
Hot tubs and fine meal and a spot of relaxation.
Böyle çekiç getireceğim ben bir tane, monte edeceğiz.
Big.
Teknik bir hatadan sonra devam ediyoruz. Pink marker. Pembe. Pembe. Pembe, pembe. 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 Geç. Oha, şarkıya bak. Yo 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 yeah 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 yo yo yeah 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 come on yeah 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 yeah. Allah polis. Bakın şimdi ne yapacağım. Bak şimdi, bak bak. Burası Allah. Heh. Bakın şimdi. Patla. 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 Heh, patladı hepsi. Bakın şimdi çok komik bir şey olacak. Heh. Duramadık, çok güzel, çok güzel. Heh. Duramadık. Gördüğünüz gibi. Bir de gidişimizi çekiyor. Bak şimdi adam nasıl gidiyor. Tekerleği patlattık ya. <laughs> 200 lira mı? Ben o kadar iş yaptım dostum. Ben o kadar 4 kişi öldürdüm dostum. Hile yapıp bölüm bitiriyorum. Aspirine. <laughs> Allah Allah. Adamın canını sıkmayın, dur. Headshot. Adamı headshot çektim. Bak şimdi adam ölü çıkacak. Bak. Bak ne dedim ölü çıkacak diye. Bak, ölü çıktı. Ha tamam. Ne diyor?
Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise.
Hey Leo. Ben Leo değilim. Ben onu öldürdüm.
Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
<laughs> Ben onu öldürdüm.
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while.
Ben Leo değilim.
He left me in charge.
<laughs>
Screw you, man.
Leo gitti. Leo öbür dünyaya gitti.
Bela. Allah senin belanı versin taksi. Ne lan, ne korkuyor musun? Korkmayan biri varsa dövüşelim. Kadında Nissan var. Nissan. Aha. Geber. Gel lan gel. Hah, in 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 şimdi in in inme binme binme. Ah polis. Hadi heyecan. Gel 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 güzelim. Gel, hiç acımayacak. Acı sana öldürmez. Aha. Hay onu alma. Bıçak daha güzel. Bıçak daha güzel. Girelim içeri. Kaydımızı yapalım. Hay no. Oy gidiyordu. Basmıştım gidiyordu. Ve bir kendi evimize çıkalım. Şöyle kendi evimiz nerede? Sağ tarafta. En sonun bir solu aynen. Sokak kıyafetimizi giyelim. Ve 31 çekelim. <laughs> Bakın şöyle. Oh yeah. Oh. Ah. Ah yeah. <laughs> Ve boşaldıktan sonra devam ediyoruz. Aslında da edemiyoruz. Bitti video. Bu ne? Dur. Ha, GTA 3'ten bir sahne. Bu ne? Oha. Ne la bu? Evet. Başka bir oha dur. Şunu izleyeceğim ben. Bozuk televizyon izleme keyfi. Heh. Yürürken fareyi basılı tutunca çok garip bir şey yapıyor bakın. Elinizde bu bıçaktan varsa. Tutuyor böyle. Tutuyor, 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 tutuyor. Sonra geliyor. Bir yapıştırıyor. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.